Merhaba arkadaşlar, pendiksporlu İbrahim kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e-okuldan notlarıma bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bayağıdır video atamıyorum. Şöyle beden yüz zaten herkesin öyledir genellikle. Bilişim, ha bu şeymiş. Beden yüz, bilişim seksen, din. Arkadaşlar din kültürü bu sene çok düştü. Geçen sene göstereyim şurada. Ee, ilk notum seksen iki, doksan bir, seksen dokuzdu. Bu sene ilk notum yetmiş yedi. Fen yükseldi seksen beş. İlk notum elli iki idi. elli iki şöyle. Matematik yetmiş beş, yetmiş, yetmiş iki. Matematik geçen sene altmış, yetmiş, seksendi. Seçmeli matematik yetmiş sekiz. Geçen sene kaçtı? seksendi. Şöyle gördüğünüz gibi. Sosyal seçmeli yabancı dil altmış beş. Geçen sene kırktı. Türkçe elli iki. Geçen sene Türkçe kırktı. Arkadaşlar Türkçe hocası bana gıcık oluyor zaten. Ben de ona gıcık oluyorum. Tüm sınıf şikayetçi hocadan. Ben geçen sene onun yüzünden teşekkür alamadım arkadaşlar. Yani o hoca yani üç dört puan vermedi bana. Yani yazıklar olsun hocaya, hakkım haram zıkkım olsun. Sosyal daha ilk sınavı girmedi hoca. Ee, yabancı dil elli sekiz, yetmiş üç. Ortalaması altmış yedi. Yabancı ilk dönem yetmiş altmış sekizmiş. Bu sene altmış yedi ortalaması. Evet arkadaşlar, ilk dönemde bu. Beden yüz, bilişim doksan altı, din kültürü doksan, fen altmış altı, görsel yetmiş altı, matematik seksen üç, müzik yüz, matematik uygun, seçmeli matematik doksan beş, seçmeli spor yüz, seçmeli yabancı dil altmış yedi, sosyal bilgiler yetmiş iki, Türkçe kırk altı, yabancı dil yetmiş altı. Evet arkadaşlar, aldığım belgeleri de göstereyim. Teşekkür, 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 teşekkür. Sadece altıncı sınıfın birinci döneminde düz geçtim arkadaşlar. İnşallah bu sene de e, Türkçe'yi geliştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu video biraz kısa sürecek. E, arkadaşlar kanala abone olmayı ve videolara beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar videoların altına nasıl e, videolar istiyorsanız video e, yorum yapın, ben çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.